Herkese selam. Bugün Azerbaycan mutfağından, geleneksel Nevruz lezzetlerinden, lezzeti kadar görüntüsüyle de hayran bırakan, kat kat ağızda eriyen badambura yani badem sarması tarifini paylaşıyorum. İlk kez hazırlayacak hanımlar bile bu videoyu izlerken sanki yıllardır pişiriyormuşçasına hiç zorluk çekmeden hazırlayabilecekler. Belirteyim ki kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz mililitredir. Hamuru mayalandırmayacağım. Bunun için de ilk önce iç harcını hazırlıyorum. iki yüz gram badem kullanacağım. Sizler isterseniz yerine fındık veya ceviz de kullanabilirsiniz. Bademin kabuğunu temizlemek için üzerine kaynar su ilave edip beş on dakika bekletiyorum. Ardından çok kolay bir şekilde soyuluyor kabukları. Badem ıslandığı için kurutmak gerekiyor. Bunun için de fırın tepsisine alıp eşit şekilde dağıtıyorum. altmış derecede ısıttığım fırına yerleştirip ara sıra kontrol ederek kurumasını bekliyorum. Yaklaşık otuz kırk dakika içerisinde kuruyacaktır. Sadece dikkat etmek gerekiyor ki kavrulmasın. İsterseniz kısık ateşte karıştırarak tavada veya oda ısısında da kuruması için bekleyebilirsiniz. Badem kuruduktan sonra blenderdan geçirerek toz haline getirdim. Üzerine yarım su bardağı şeker ve bir tatlı kaşığı kakule ekleyip karıştırıyorum. İç harcı hazır artık. İsterseniz harcı öncesinden hazırlayıp kapağa bağlı bir kapta uzun bir süre, bir yıl kadar saklayabilirsiniz. Hamuru için yüz gram tereyağını eritiyorum. Yoğurma kabına bir su bardağı ılık süt, bir yemek kaşığı şeker ve bir tatlı kaşığı maya ilave edip karıştırıyorum. beş on dakika mayanın çalışması için bekliyorum. Maya kabarıp köpük köpük olmuşsa demek ki diğer malzemeleri ekleyebiliriz. Ardından üzerine bir adet yumurta, tatlı kaşığının ucunda tuz, bir yemek kaşığı sirke, elma veya üzüm sirkesi, her ikisini de kullanabilirsiniz. Ben elma sirkesi kullandım. Üzerine üç dolu yemek kaşığı yoğurt veya krema ve erittiğim ılınmış tereyağını da ekleyip karıştırıyorum. Üzerine üç buçuk su bardağı un ekliyorum. Karıştırıyorum.
Yarım su bardağı unu azar azar ekleyerek yoğuruyorum. Lütfen sizler de üç buçuk su bardağından sonra unu az az ekleyerek yoğurun ki hamur yumuşacık olsun. Tezgaha un serpip yumuşacık, ele yapışmayan hamur oluncaya dek yoğuruyorum. Yaklaşık beş altı dakika seri bir şekilde yoğurdum. Sonuç olarak pürüzsüz, yumuşacık, nemli bir hamur oldu. Hamuru hiç bekletmeden, mayalandırmadan uzatıp altı eşit parçaya bölüyorum. Beze yapıyorum. Bezelerin kolay açılması için üzerlerini streçle kapatıp on dakika bekletiyorum. Bu arada katların arasına sürmek için iki yüz elli gram tereyağını eritiyorum. on dakika geçti artık. Tezgaha ve dinlenen bezeye un serperek olabildiğince ince bir şekilde açacağım. Önce merdane ile genişletiyorum bezeyi. Ardından oklavayla açıyorum. Hamur o kadar güzel ki açmakta hiç zorluk çekmeyeceksiniz. Gördüğünüz gibi çok esnek, ipek gibi yufka oldu. Üzerine her tarafına gelecek şekilde erittiğim ılık tereyağından sürüyorum. Diğer beş bezeyi de aynı şekilde açıp aralarına yağ sürerek üst üste diziyorum.
Son katın üzerine de yağlıyorum. Bir ucundan başlayarak sıkı bir şekilde sarıyorum. Ardından iki parmak genişliğinde parçalara bölüyorum. Ben on altı parçaya bölmüş oldum. Hamurun uç kısmını bu şekilde ortasıyla birleştirip iç harcını yerleştirmek için elimle oyuk açıyorum. Harçtan iki tatlı kaşığı yerleştirip üzerini bu şekilde sıkıca kapatıyorum. Ters çevirip üzerine hafifçe bastırarak şeklini düzeltiyorum. Daha anlaşılır olması için yakın çekim göstermek istiyorum.
Hazırladığım badamburaları yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisine dizip hiç bekletmeden önceden yüz altmış yüz yetmiş derece arasında alt üst ayarda ısıttığım fırına verip altı kızarıncaya dek yaklaşık yirmi beş dakika pişiriyorum. Lütfen kontrollü pişirin. Üzerinin kızarmaması gerekiyor. Badamburalar pişti. Soğuduktan sonra üzerlerini pudra şekeri eliyorum. Badambura veya Türkçe badem sarması hazır artık. Çok lezzetli, gevrek, ağızda eriyen, tadan herkesin müptelası olacağı muhteşem bir lezzet. Mutlaka deneyin. Çok beğeneceğinize eminim. Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz yorumlara kalp bırakmanızı rica edeceğim. Bu sayede kimlerin sonuna kadar izlediğini bilmiş olurum. Umarım herkes için anlaşılır bir video olmuştur. Videoyu beğenip yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olup zil işaretini açmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.